Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Grand Truck Simulator ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün e, Grand Truck Simulator'ın yapımcısı Instagram hesabında e, yeni görseller paylaştı. Güncelleme ile alakalı yeni e, gelecek dorseyi paylaştı. Ben de bugün sizlerle onu konuşmak için buradayım arkadaşlar. Şimdi dorse ile ilgili resimler falan olacak ve resimlerde neler gördüğümü, e, güzel mi kötü mü bunları yorumlayacağım arkadaşlar. Şimdi bu görselde görmüş olduğunuz gibi e, dorsenin ısı ayarı var arkadaşlar. Bu bir e, soğutmalı dorse. Bazı belli besinler taşınan dorse. Yani bu demektir ki dorse geldiğinde yeni yükler de gelecek. E, bu bayağı iyi oldu açıkçası. Dorsenin e, gelmesi yani benim bayağı bir hoşuma gitti. O zaman diğer resmimize, diğer görselimize geçelim. Benim burada gözüme çarpan şu jant arkadaşlar. Galiba e, yeni bir jant seçenekleri falan da gelecek. Görmüş olduğunuz gibi tırın jantı, bir tane jantı farklı arkadaşlar. E, bu da gözüme çarptı, yani tekerlek konusunda da bir değişim olabilir, onu da söyleyeyim. O zaman diğer görsele geçelim. Bu dorsenin şekillenmiş hali arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi dorse bu halde. Baya güzel, e, hoş bir dorse. Zaten bu dorseler genelde bu şekilde oluyor. E, yani tasarımı güzel. Bu fotoğrafta ise şu yukarıda görmüş olduğunuz pervanelerde e, hareketlenme olduğunu gördüm. Yani pervaneler hareketli bir görsel falan değil o. E, dorse takıldığı anda pervaneler dönmeye başlıyor. Göstermek istediğim görseller bu kadardı arkadaşlar. E, dediğim gibi hani yapımcılar kendi e, hesaplarında paylaşmışlar. E, ben de inceledim yani hani bunları gördüm. Bayağı iyi olacak diye düşünüyorum. Ee, bu gelecek şeylerden sadece birkaçı diye düşünüyorum. Ee, daha çok şey gelir bence. Daha çok şey e, olacaktır. Güncelleme ne kadar büyük boyutlu olur bilmem. Çünkü gelen şeylere göre değişir ama ben orada dediğim gibi hani bir lastik farklılığı falan da gördüm. Ee, onlar da eklenirse değişik bir güncelleme olur diye düşünüyorum. Ya bu dorse bölümüne tabii ki e, gelecek olması beni ayrıca mutlu etti arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani çok fazla lafı dolandırıp sizin vaktinizi de almak istemiyorum. İki buçuk dakikalık bir video. Hatta üç dakika diyelim. Yeterli oldu bence. Güncelleme hakkında düşüncelerimi söyleyeceğim bir video olacaktı zaten. Bugünkü videonun sonuna geldim. Like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize de çok çok iyi bakın. Ve bu e, olay hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazın arkadaşlar. Hoşça kalın.